Haberlerini bizlerden alan bir belediye modelini kendilerine yansıttığımızı düşünüyoruz. Keşan için sü- sürekli proje üretiyoruz. Keşanlar için durmadan faaliyet yapıyoruz. Dolayısıyla da haberimiz bol. Rekorlara, enlere, ilklere imza atarız. Haberlerinize konu oluyoruz. Keşan'da yerel yönetim ve basın etkileşimi örnek seviyede olduğunu da belirtmek isterim. Ben tüm emeklerinden dolayı basınımızla ilgilenen çalışma arkadaşlarımıza ve tüm birimlerimize huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Sevgili basın mensuplarımız, daha büyük bir teşekkürü biz değil, asıl siz hak ettiğinizi de altını çizmek istiyorum. Öyle beylik laflar etmeyeceğim ama şunu belirtmeliyim. Bugün Keşan, Trakya'da en bilinen, en tanınan ilçedir. Keşan ulusal gündemde en fazla yer bulan şehirlerdendir. Bunda sizin çok büyük katkınız olduğunun önemi var olduğunu söylemek isterim.